Paşa, 12 Eylül'ün paşası konuşuyor, konuşturuyorlar daha doğrusu. Bu cuma bahsini sordular. Efendim diyor, cuma pek önemli bir şey değil diyor. Hoca diyor iki rekat cuma namazını kıldırır, ondan sonra hutbeye çıkar diyor. Cuma namazı kılındıktan sonra hutbe okunur. Şu adamdaki cehalete bakın Allah aşkına. Demek hayatta bir tek defa cuma namazı kılmamış bu. Hadiseye bakın. İmam diyor iki rekat cumanın namazını kıldırır sonra hutbeye çıkar diyor. Bak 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 bak. Şu öküze bak Allah aşkına. Hiç mi görmedin be adam, 70 yaşına geldin sen ya. Hiç mi cumadan haberin yok? Hiç mi alnın secdeye gelmedi? İmam diyor iki rekat cumanın farzını kıldırır, hutbeye çıkar diyor. Allah, cehalete bak, dünyada bu kadar büyük cahil olamaz. Ve arkasından da hutbe de diyor, İnsanların diyor hutbeden maksat hutbedeki konuşmaları dinlemesidir diyor. Bugün televizyonlar var diyor, ben kulağımla dinledim. İnanç dünyası var, televizyonlarda konuşmalar var. Hutbeye gerek yok, zaten konuşmalar dinleniyor. Ne lüzum hutbeye diyor. Şu hale bak Allah aşkına ya. Sanki Allah yokmuş gibi konuşuyor. Bu bir paşa. Türkiye'nin kaderine büyük bir giriş yapmış koca bir paşa bu adam ya. Hale bakın Allah aşkına. Ve bir taraftan hasbelkader devlet bakanlığı yapmış, insan haklarından sorumlu devlet başkanı yapmış adam o gün yine akşam konuşuyor. Efendim cuma namazı diyor fazla önemli değil. Cuma kılamayanlar kaza edebilir diyor. Hayda şu bir başka hayvan da bu. Cuma kaza edilir buna, bu kazası yok bu namazın ya. Hiç bu kadar basit adam olur mu dünyada? Yani bunlar nasıl devleti yönetecek, nasıl ülkeyi yönetecek? Benim aklım hayalim dünyada bu kadar toplumuna, insanına zıt bir devlet adam olmaz. Hiç bu kadar zıt adam olmaz dünyada. Korkunç. Vaktiyle İstanbul Müftülüğü'nde müftü muavini olarak bulunduğumuz yıllardaydı. Cuma günleri çok bilgili, ilgili, saygılı bir genç bir adam geliyordu müftülüğe, Süleymaniye'de. Ama çok konuları da araştırmış, okumuş, hoşumuza giden bir adam Cuma günü. Nerede çalışıyorsun diye sormuştuk. Gelemiyorsun. Dedi ki vallahi beni Cuma'ya gönderen dedi profesör, bölümün başkanı, o çalıştığım yerin başkanı profesör gönderiyordu. O profesör gitti, yerine başka profesör geldi, beni Cuma'ya göndermiyor, yasakladı diyor, çıkamıyorum. Ya nasıl profesör? Cahil bir profesör dedi, zır cahil. Ben demiş sayın profesörüm Cuma'ya gitmek istiyorum demiş o yeni gelen profesöre. Profesör kızmış. Bir oğlum demiş şu merdivenin altında demiş sana seccade verdik, yer verdik, Cuma'yı demiş şurada tek başına kılsana, ne işi var, ne işi var camide demiş. Bunu söyleyen bir profesör. Hayvan profesör. Merkez bile olamaz bu adam ya.
Demiş ki bu arkadaş Sefer, sayın profesörüm demiş, merdiven altında bana yer verdin ama demiş, 5 vakit namaz için kılıyorum. Cuma namazı yalnız kılınmaz demiş. Hanefi mezhebine göre en az 4 kişi, Şafii'ye göre 40 kişi lazım. Yalnız kılınan bir namaz değil ki deyince, ulan demiş bana mı öğretiyorsun hayvan oğlu hayvan, basmış tekmeyi bu adama tokatı. Profesöre bak. Türkiye Cumhuriyeti'nin profesörleri bunlar. Cuma deyip geçmeyin, bakın ne cahiller ortaya çıktı. Ne öküzler ortaya çıktı. Boynuzu görünmeyen öküzler bunlar. Cahil adamlar, sefil adamlar, gafil adamlar, hain adamlar. Bakın bir cuma meselesi kimlerin ele verdi, kimlerin mahiyetini ortaya koydu. Nedir bunlar Müslümanlar? Dünyanın hiçbir ülkesinde idare edilenlerle idare edenler arasında bu kadar cehalet olmaz. %99'u Müslüman olan ülkenin yöneticisi, paşası böyle olur mu ya? Şu paşaya bakın, adamın aklı duruyor vallahi. Nasıl olur bir milletin başına geçenler bu kadar cahil olur? İslam'dan uzak, Kur'an'dan uzak, Hz. Muhammed Mustafa'dan kat kat uzak. Bu cehaletin sonu gelmez. Bu böyle gidemez, bu böyle devam edemez. Onun için ibretle hadiseleri takip etmek lazım. Cuma deyip geçmeyiniz. O halde Cuma günü sadece dış ezan okunurken Allah'ın yasaklama, yani alışverişi durdurun, vezerül bey' ayeti var ortada. Yasak sınırı dış ezan okunurken başlıyor. Cuma'nın farzı eda edildikten sonra Allah'ın koyduğu yasak ne oluyor siz söyleyin? Kalkıyor. Hadise bu kadar basit. Ondan sonra isteyen camide kalır, isteyen sünnetleri kılar, isteyen gider evinde kılar, iş yerinde kılar, tesbihini ister burada çeker, ister gider evinde çeker, tezgahının başında çeker. Artık kimse burada bağlayamaz. İslam ne kadar makuldür. Toplam yarım saatlik bir hadisedir. Hutbenin uzun olması da asla İslam'da muteber değildir. Hutbe ne kadar kısa olsa, ne kadar kısa okunsa o kadar muteberdir. Uzatmak muteber değildir. Yarım saatlik bir ibadettir cuma. Bunun üzerinde bu kadar fırtına kopartmanın ancak imansızlıkla alakası vardır. Cuma namazının üzerinde olumsuz fırtına koparanlar kesinlikle imansız adamlardır. Bunun neresinde fırtına kopar? Ne var bunda? Ne var bunun üzerinde bu kadar spekülasyon, velvele, ürkütme, korkutma? Neredeyse ihtilal olsun diyecekler.
Neredeyse ihtilal olsun diyecekler. Neredeyse memleketi batıracaklar. Bir cuma günü namaz ile alakalı bir olay, başka bir şey değil. O da tatil olmuyor, bütün günü tatil etmiyorsunuz. Zaten her gün öğlende öğlen tatili var. 1,5 saat midir, bir saat bilemiyorum. Yani bir öğlen tatili var. Yeni bir tatil kanunu çıkmıyor. Yeni bir tatil getirmiyor. Bu öğlen tatilini vilayetlerdeki valilere yetki verelim. Her vali bu öğlen tatilini bulunduğu vilayetin takvimine göre cuma namazına başlamayla başlasın diyor. Mesela Elazığ'ı size söyleyeyim, memleketim olduğunu söylüyorum. İstanbul'a göre Elazığ'da cuma namazı 45 dakika evvel kılınıyor. Öyle mi değil mi? 45 dakika evvel. Diyelim ki 11.30'da Cuma'nın ezanı okunuyor. 11.30'da. Resmi öğlen tatili kaçta başlıyor siz söyleyin? 12'de. 11.30'da Cuma ezanı okunursa gönül rahatlığıyla bir devlet memuru bu namaza gidebilir mi gidemez mi? Gidemez, yarım saat var tatile. Gidemez. Gitse bile çekine çekine gider. Yahut amirinin merhametine sığına sığına gider. Niye sığınsın ya? Niye sığınsın amirine? Niye sığınsın? Niye amirinin merhametine, niye komutanının merhametine kalsın? Niye rahat bir şekilde niçin gidemesin? Niye onun bunun merhametine sığınsın? 11.30'da ezan okunduğu zaman daha tatile, öğlen tatiline yarım saat var. Kalkıp gitse mesaiden yarım saat çalmış olacak güya. Rahatsız olacak, huzursuz olacak, kalben rahatsız olacak. Ha, bu teklif ne diyor? O vilayetin valisi öğlen tatilini 11.30'da başlatsın. Yani yarım saat öne alsın. Dolayısıyla memurlar namaz kılmak isteyen namaza, istemeyen de cehenneme nereye gidiyorsa hiçbir şey diyen yok. Namazını kılsın, gelsin yemeğini yesin, dairesine gelsin. Bu kadar makul, bu kadar güzel bir teklifin karşısında bu isyan ancak imansız olmanın alametidir. Başka hiçbir şeyin alameti değildir. Allahu Teala daha fazla bu zalimlere fırsat vermesin inşallah. Bu kişilere Cenab-ı Hak meydanlarımızı, imkanlarımızı bunlara Rabbim teslim etmesin. Bunlara bu imkanları ve meydanları teslim edenlere Allah hidayet nasip eylesin inşallah. Böylece Cuma konusunu da kısaca açıkladıktan sonra önümüzdeki haftanın içinde en büyük hadise hicret hadisesi demiştim. 1415. Hicret yılı bitiyor. Kaçıncı hicret yılı başlıyor? 1416. Hicret yılı başlıyor. Demek ki Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin Mekke'den Medine'ye hicret etmesinin üzerinden ne kadar zaman geçmiş? 1516 sene geçmiş.
Ya ne kadar zaman geçmiş. Mekke'den Medine'ye hicret büyük bir hadise. Bu noktada da birkaç hususu arz edip zaten ezan yaklaşıyor. Hicret olayı başlı başına bir İslam tarihinde çok ehemmiyetli, çok çileli, çok zahmetli ama sonuç itibariyle çok rahmetli ve bereketli bir hadisedir. Mekke-i Mükerreme'den Medine-i Münevvere'ye. Arada hacı kardeşlerimiz yakinen biliyorlar tabi, arada 450 kilometre mesafe var. Mekke'den Medine'ye, yani buradan Ankara kadar galiba bir mesafe var. O mesafeyi aşmış Allah'ın Resulü ve Müslümanlar, ashab-ı kiram, Mekkeli Müslümanlar Medine'ye göçmüşler. Hicret. Hicret bir yerden bir yere göçmek anlamına geliyor. Bulunduğu yeri terk etmek zorunda kalmak. Kelime manası göçmek, bir yerden bir yere. İslami manası, yani Kur'an'da geçen hicret kelimesinin anlamı çok özel, çok hususi bir manası var. Mutlaka Allah'ın emriyle. Allah'ın emri olmadan bir peygamber bulunduğu yerden çıkabilir mi, çıkamaz mı? Çıkamaz. Asla çıkamaz. Çünkü peygamber Allah'ın memurudur. Peygamberler Allah'ın memurlarıdır. Ondan emir almadan kıpırdayamazlar. Kıpırdayamazlar. Allah'ın Resulü, kevn-i mekanın nebisi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem de biliyorsunuz bizzat Rabbül Aleminden izin almıştır. Ve hatta Allahu Teala kendisine izin vermekle kalmamış, bir de en sevdiği bir arkadaşı ona ikram etmiş. Kimdir? Ebu Bekir Sıddık radıyallahu teala Efendimiz. Hem izin vermiş hem arkadaş vermiş. O bir tane istiyor, Allah 5 tane veriyor Habibine. Bu bir çile tabii. Bir imtihan. Neler bu hicret hadisesinde o kadar ibret alınacak hadiseler var ki. Ancak hemen şurasını açıklamak icap ediyor. Bazı Müslüman kardeşlerimiz veya bazı yazarlar, çizerler hicreti yanlış anlatıyorlar. Yanlış. Sanki Müslümanlar kaçıyormuş gibi kaçmak anlamına kullanmaya kalkışıyorlar. Hicret kaçmakla alakası yoktur. Bakın hicret, yani Müslümanlar zahmetten, efendim sıkıntıdan kaçıyor değil. Uzaktan yakından alakası yok hicretin kaçmakla.
Bu tabir, peygamber bundan peygamber vazifeden kaçar mı? Peygamber çileden, zahmetten kaçar mı? Peygamber Allah'ın korunmasında, Allah'ın sevdiği, Allah'ın seçtiği bir insan. Hiç peygamber kaçar mı? Peygambere iman eden müminler kaçar mı? O halde hicretin kaçmakla bir alakası yok. Evvela burayı silmek lazım kafadan. Ama Avrupalılar, Avrupalı müsteşrikler, Avrupalı müşrikler, Avrupalı yazarlar hicreti bir kaçış anlamına, paniğe kapılmak anlamına alıyorlar. Evvela bu hadiseyi bundan tenzih etmek lazım. İkincisi, hicret, müminler kardeşler şu kadar anlasak yeter. Hicret, bir kimsenin, bir Müslümanın inancından yana, Allah'tan yana, Hz. Muhammed Mustafa'dan yana, Kur'an'dan yana tercihini ortaya koymasıdır. Tercihinizi ortaya koyuyorsunuz. Ne olduğunuzu ortaya koyuyorsunuz. Tavrınızı belirliyorsunuz. Tavır, hani nasıl bir tavır sergilememiz lazım? İşte hicret bunu ortaya koyuyor. Mekke'de bir yönetim var. Müşrikler Mekke'ye hakim. Mekke yönetiminin başında onlar, direktif onlarda, emir onlarda, yetki onlarda, selahiyet onlarda. Alabildiğine Allah'ın haram ettiği şeyler var, putlar var, içki var, fuhuş var, diri diri kızlar topraklara gömülüyor, zinanın her çeşidi var. Böyle bir toplumun içinde Müslümanlar hicret ediyor. Yani öyle bir toplumu istemediklerini, öyle bir yönetime karşı olduklarını hicret ederek ortaya koyuyorlar mı, koymuyorlar mı? Hicret tavır belirleme olayıdır. Arkadaş tavrınızı ortaya koyun denir ve herkes neye inanıyorsa inandığına uygun bir tavır ortaya koyar. Yani inandığı gibi yaşamanın, hicret etmeden önce müminler, Müslümanlar Mekke'de, siz söyleyin, inandıkları gibi yaşayabiliyorlar mıydı, yaşayamıyorlar mıydı? İşte sebep hicret budur. İnandığı gibi yaşamak için yapılan bir olaydır hicret. İnandığı gibi yaşayabilmenin mücadelesidir hicret. Kaçmak değildir, göçmek değildir, pasif bir hareket değildir, aman başıma bir iş gelmesin demek, kavgadan kaçmak, cihattan kaçmak değildir. O da bir cihadın başka bir tarzıdır. Çok yanlış anlaşılmış hicret.
O da bir taktiktir. O da bir mücadele metodudur hicret. Tavrınızı ortaya koyacaksınız. Bakın mesela İslam'da cihat dediğimiz, Allah yolunda savaş dediğimiz hadise, hicretten evvel Müslümanlar savaşmakla emrolunmamışlar. Sorayım size, büyük savaşlardan Bedir Savaşı, Uhud Savaşı, Hendek Savaşı, hicretten evvel mi, hicretten sonra mı, ne dersiniz? Hicretten sonradır. Bakın hicretten evvel savaş yok. Allah müsaade etmemiş. Hakaret ediyorlar, müsaade yok. İşkence yapıyorlar, müsaade yok. Ellerini kaldırmaya müsaade yok. Hicretten evvel. Ama hicretten sonra müsaade edilmiştir. Bunun mutlaka bir sebebi var tabii. Hikmeti var, manası var, hakikati var. Niçin hicretten evvel Müslümanlar o zaman da hakaret ediliyordu, işkence yapılıyordu, türlü türlü çilelere maruz. Neden o zaman savaş emredilmedi de hicretten sonra savaş emredildi, müsaade edildi, izin verildi? Efendiler işte demin hicretin manasıyla alakalı bir cihet olduğu için söylüyorum. Hicret demek evvel emirde bir kişinin bulunduğu yerden, evinden, köyünden, keyfinden, icap ederse karısından, kızından, altınlarından, gümüşlerinden, menkul ve gayrimenkul varlıklarından ayrılmak demek midir, değil midir? Ayrılmak demektir. Hicret, bulunduğunuz yerde ayrılıyorsunuz. Toprağınızdan, bahçenizden, yazlığınızdan, kışlığınızdan, tapulu evinizden çıkıyorsunuz. Hicret. İstemeye istemeye çıkıyorsunuz. Kendi malınızdan ayrılıyorsunuz. Kendi mülkünüzden ayrılıyorsunuz. Ayırıyorlar sizi. Size kalsa ayrılmazsınız. İsteyerek değil, istemeyerek evinizden, o güzel yuvanızdan, ailenizden, karınızdan, kızınızdan, çoğu zaman varlığınızdan ayrılıyorsunuz. Hicret budur. Yani insanın canı müstesna, her şeyden ayrılmaktır hicret. Ama can müstesna, hicret eden adam canından ayrılıyor mu? Hayır, can pazarı yok. Can pazarı yok. Hicrette mal var, hicrette ev var, hicrette köy var, hicrette eşya var, madde var. Can yok. Ama savaşta, tam savaş esnasında en tehlikeli olay nedir? Canımızdır. Hicret ederken malımız, savaşırken siz söyleyiniz, canımız mevzu bahistir.
Allah-u Teala burada bir eğitime tabi tutmuş ashab-ı kiramı. Hicretten evvel savaşa müsaade etmemiş. Mukatele dediğimiz muharebeye müsaade etmemiş. Ama hicretten sonra ona da müsaade etmiştir. Niçin? Hicret ile evvela ashab-ı kiram Allah tarafından imtihana tabi tutulmuş. Bakalım Hz. Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselama inananlar, ashab-ı kiram mallarından, mülklerinden, evlerinden, köylerinden, keyiflerinden, rahatlarından, istirahatlarından, altınlarından, gümüşlerinden, tapularından, kapılarından ayrılabiliyor mu, ayrılamıyor mu? İmtihan. Nasıl ki sahabe-i kiram bu imtihanı kazandılar, hicret ettiler, o halde can malından ayrılmayı başaranlar canından da ayrılabilir diye Bedir Harbi'ne müsaade edildi. İmtihanı görüyor musunuz? Evvela malından ayrılmayı Allah öğretiyor, hicretle, arkasından da Bedir Savaşı'na canından ayrılmayı öğretiyor. Ne güzel bir sırası var bu işin. Malından, mülkünden ayrılamayan insan, siz söyleyin, canından ayrılabilir mi? Allah Teala bunu bildiği için hicretten evvel savaş emretmemiş. Sahabe imtihan edilmiş, muazzam eğitilmiş, öğretilmiş, anlatılmış, yetiştirilmiş, bulunduğu zeminden ayrılmaya alıştırılmış, eşyasından, maddesinden ayrılmaya alıştırılmış, arkasından da buyurun cihada Bedir Savaşı'na davet edilmiş. Ve Bedir'de aslanlar gibi kükremişler. Ve Ebu Cehil denen Mekke yönetiminin başkanını Bedir Harbi'nde canını almışlar. Biliyorsunuz Ebu Cehil Bedir Savaşı'nda öldürülmüştür. Bütün bunlar neyi gösteriyor? Hicret ile cihat birbirine ayrılmaz. Kıyamete kadar İslam'ın mücadelesi devam edeceğine göre hicret de bitmeyecek, cihat da bitmeyecektir. Bitmeyecektir. Yani hicret sadece Efendimizin ve o günkü Müslümanların Mekke'den Medine'ye göçmesine ibaret değil. Kıyamete kadar hicret devam edecek. Çünkü cihadın makabli yani öncesidir. Cihada hazırlıktır. Malından, mülkünden ayrılmaya, eşyasından, maddesinden ayrılmaya, ailesinden, ehlinden ayrılmaya bir ayrılma eğitimidir, bir teşviktir, bir tebliğattır. Cihattan önce bir tebliğattır bu. Ve bundan dolayı da cihatla hicret birbirini tamamlayan iki büyük unsurdur. Cihadı hicretten ayıramazsınız, hicreti cihattan ayıramazsınız.
Cihat hicreti takip eder. Hicret de cihattan önce hazırlığı icap ettirir. Bir hazırlanmadır, bir toparlanmadır. Cemaat haline gelmektir, kuvvet haline gelmektir, devlet haline gelmektir. Ve arkasından çıkarıldığı yeri gelip tamamen teslim almaktır. Nitekim ashab-ı kiram bildiğiniz gibi hicret etmek zorunda kaldıkları Mekke'yi sonunda gelip Mekke'nin fethiyle Mekke'yi aldılar mı almadılar mı? Aldılar. İzâ câe nasrullâhi vel fethu ayet haber veriyor. Demek ki cihat kaçmak değilmiş, taktik değiştirmektir. Hazırlanmaktır, hazırlık yapmaktır. Cihadın öncesinde, cihattan evvel, cihat öncesinde, arefesinde bu hazırlığı yapmanın bir başka adıdır. Yoksa savaştan kaçmak, çileden kaçmak, zahmetten kaçmakla hicretin hiçbir alakası yoktur. Böyle anlatımlar yanlıştır, eksiktir, hatalıdır. Allahu Teala yeryüzündeki Müslümanlara bu ilahi kavramları hakkıyla anlamayı nasip eylesin. En büyük felaket kelimeleri ve kavramları yanlış anlamaktır. Yanlış anladınız mı o yanlışı atıncaya kadar zaman geçiyor, vakit geçiyor, emek geçiyor, enerji tükeniyor. Yanlış anlamak çok hatalıdır. Keşke hiç anlamasaydı da yanlışlığa düşmeseydi. Yanlışı düzeltmek çok zor. Alışıyor adam, o alışkanlığına mahkum oluyor. Bir türlü kurtaramıyorsunuz, çekemiyorsunuz. Eroin gibi, içki gibi, alkol gibi yanlış adamı sarıyor ve kurtulamıyor. Onun için Türkiye'de dikkatle bakın, İslam hakkında konuşanların konuşmaları tamamen yanlış olduğu halde onu kabul etmiyor. Ben Müslümanım diyor, ben de biliyorum, ben de anlıyorum diyor. Yanlış anladığının farkında değil. Onun için hiç İslam'dan haberi olmayan bilgisiz bir adama İslam'ı anlatmak daha kolaydır. Bir şeyler biliyorum zannedenden daha kolaydır. Allahu Teala cümlemizi ve cümle ehli imanı rızasından ve rahmetinden ayırmasın kardeşler. Ezan-ı Muhammed'i okundu, uzatmayalım. İnşallah bu cuma <clears throat> öğlen tatiliyle cuma arasındaki bu bağlantı kurulursa bizim vaaz-ı nasihatlarımız da biraz rahatlayacak. İnşallah memur kardeşlerimiz, işçi kardeşlerimiz, bankada çalışan kardeşlerimiz biraz daha rahat nefes alma imkanı bulacaklar. Dua edin ki bu kanun çıksın inşallah. Biz de kürsüde biraz daha konuşma imkanı bulabilelim o zaman. Bakın ezan okundu, beni bir sıkıntı aldı. Uzatsam mümkün değil. İşi gücü olanlar var. Gidiyor azarlanıyor. Hakarete uğrayan var, azarlanan var. Ben sana bu kadar mı müsaade etmiştim diyen var. Ezilen var, üzülen var. Uzatamıyoruz. Uzatamayınca konuşmamızı nereden başlayıp nereden bitireceğimizi kestiremiyoruz.
İnşallah böyle bir rahatlığa kavuşuruz. Hak Teâlâ ehli insafa, ehli imana, ehli vicdana, ehli Kur'an'a kudret ve fırsat ikram eylesin inşallah. Kardeşler, geçen hafta yine o Hüsnü hocamız demiş olduğum, haber vermiş olduğum değerli İslam alimi kardeşimizin yazdığı kitaptan alamayanlar olmuş. Kalmamış, çabucak bitmiş. Aynı kitaptan yine getirmişler. Alamayan kardeşlerimiz Hanımlara Rehber adındaki kitaptan alabilirler. Hem dediğim gibi bir kitaba sahip olmak hem de böyle bir hoca kardeşimizi ve yüzlerce talebe okutan bu hocamızı da böylece desteklemiş oluruz. Hak Teâlâ cümlemizi ve cümle ehli imanın hayru hasenatını, gayretini, hizmetini